Herkese yeni bir araç inceleme videosundan merhabalar. Umarım keyfiniz yerindedir. Tekrardan Nazer Otomotiv'e geldik. Bildiğiniz üzere Nazer Otomotiv Ford'u kaldırdı. Onun yerine Opel ve Citroen getirdi. Bugün C3 AirCross çekeceğiz. Gerçekten çok güzel bir araç ve en dolu paketini çekeceğiz. Shine paket çekeceğiz. Gerçekten çok dolu, çok güzel bir araç. İnce detayları var, çok güzel detayları var. Fiyatları nasıl, onlardan da bahsedeceğim. Umarım video hoşunuza gider. İyi seyirler diliyorum. Karşınızda C3 AirCross Shine paket var. En dolu paket. Kız arkadaşımın en çok sevdiği araç. Şimdi <laughs> onu çekmeye başlıyorum. Bunu anlatacağım. Direkt zaten ön kısma bakınca ön park sensörleri bizim karşımıza çıkıyor. Şuradaki şu detayı gerçekten çok beğendim. Çok tatlı duruyor. Böyle araçtan sanki dişler çıkmış gibi duruyor. Çok şık gösteriyor aracı. İki tane motor seçeneği bulunmakta. Birincisi 1.2 benzinlisi, diğeri de 1.5 dizel. 1.2 benzinli 130 beygir, 1.5 dizelde 120 beygir. 1.2 benzinli 130 beygir, 230 Nm torka sahip. Yakıt tüketimi de karma olarak 5. 0-100 hızlanması da 9.2, gayet bu arada iyi bir değer bence. 1.5 benzinliğe gelecek olursak 120 beygir, 300 Nm torka sahip. Onun da 0-100 değeri 9.6 saniye, bence o da gerçekten iyi bir değer. Yakıt tüketimine de gelecek olursak 1.5 dizel 4.0 gözüküyor. Yani aralarında 1 litrelik bir fark var. Önden bakınca direkt ön park sensörleri bizim karşımıza çıkıyor. Şuradaki tasarımı gerçekten çok beğendim bu arada. Tüm paketlerde olan donanımlara gelecek olursak ABS, EBA, EBD, ESP güvenlik önlemleri bütün paketlerde mevcut. Onun haricinde yokuş kalkış desteği, sürücü yolcu, yan ve perde hava yastıkları, şerit ihlal uyarı sistemi, hız limit panoları okuma sistemi, ISOFIX çocuk koltuğu bağlantıları, lastik basınç uyarı sistemi, tamir kiti, hız sabitleyici ve hız sınırlayıcı, otomatik yanan farlar, yükseklik ve derinlik ayarlı elektrikli destekli direksiyon, Follow Me Home, elektrikli tek dokunuşla açılabilen ön camlar, elektrikli ısıtmalı yan aynalar, yükseklik ayarlı sürücü koltuğu, direksiyondan müzik sistemi kontrolü, hoparlör sayısı 6 adet hoparlör bütün paketlerde mevcut. USB bağlantı noktası, Bluetooth, LED gündüz sürüş farları, Eco LED ön farlar, 3D görünümlü arka farlar, parlak siyah yan aynalar, metalik renk opsiyon olarak geliyor. Yani metalik renk opsiyon. Fiyata gelecek olursak güncel olarak en baz donanım benzin 245.000 TL'den başlıyor. En full dizelde 355'lere kadar devam ediyor. Yan tarafa doğru geldiğimiz zaman 215, 50, 17, 17 inçlik bir jant lastik burada bizim karşımıza çıkıyor. Alt paketlerde 3D görünümlü çelik jantlar 16 inçken bu pakette alüminyum alaşımlı jantlar geliyor, 17 inç olarak bizim karşımıza çıkıyor.
Feel pakette olan özellikleri aktarıyorum size. Manuel klima, yol bilgisayarı, 7 inçlik dokunmatik ekran ve 16 inçlik 3D görünümlü alüminyum alaşımlı jantlar bizim karşımıza çıkıyor. Feel Bold pakette ise Advanced Comfort koltuklar opsiyon olarak geliyor. Arka park sensörü, yağmur sensörü, otomatik klima, deri direksiyon, elektrokrom iç dikiz aynası, elektrikli katlanabilir yan aynalar, 3.5 inç dijital gösterge paneli, 7 inç dokunmatik ekran, mirror screen geliyor. 3D görünümlü çelik jantlar, 16 inç ön sis farları, tavan barları karartılmış. Arka camlar çift renk tavan geliyor. Opsiyonel olarak geliyor bu arada çift renk tavan. Peki şu anki incelediğimiz araç, yani Shine aracı bu araç. C3 AirCross gerçekten tasarım olarak benim çok hoşuma gitti diyebilirim. Şöyle size arkadan göstereyim biraz da aracı. Ek olarak Shine paketi neler geliyor onu söylüyorum şimdi. Aktif güvenlik fren sistemi, çarpışma uyarı sistemi, otomatik uzun far asistanı, sürücü dikkat uyarı sistemi, kör nokta uyarı sistemi opsiyonel fakat bu araçta var. Park asistanı opsiyonel, Advanced Comfort koltuklar, arka park sensörü, ön park sensörü, geri görüş kamerası, yağmur sensörü, otomatik klima, deri direksiyon, anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi, elektrokrom iç dikiz aynası, elektrikli katlanabilir yan aynalar, ön kol dayama, kaydırılabilir arka koltuklar, açılabilir panoramik cam tavan. Bu araç B SUV'ken kaydırılabilir arka koltukları genelde C SUV'da görüyoruz. Bu da bu aracın bir artısı. Gerçekten dolu bir araç. Açılabilir panoramik cam tavan, ısıtmalı ön koltuklar opsiyon olarak geliyor ve bu araçta da ısıtmalı ön koltuklar bulunuyor. 3.5 inçlik dijital gösterge paneli, 9 inçlik dokunmatik ekran, screen mirror, navigasyon, kablosuz şarj özelliği opsiyon olarak geliyor. Ondan sonra alüminyum alaşımlı jantlar 17 inç, ön sis farlar, tavan barları karartılmış arka camlar, çift renk tavan bu araçta da opsiyonel olarak geliyor. Fakat çift renk gerçekten çok şık duruyor. Benim kız arkadaşım da çift rengi çok beğeniyor. Ve bu araca da gerçekten çok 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 yakışmış diyebilirim. Şöyle göstereyim. Şöyle eğildiğimiz zaman 215 50 17 17 inçlik jant lastik burada bizim karşımıza çıkıyor. Şimdi arka tarafa doğru ilerleyelim. Aracın rengi de gerçekten çok güzel, özel bir renk. Şu çift renk gerçekten çok güzel duruyor. Aracın rengi de bu arada çok şık. Bayağı güzel. Şöyle arka park sensörünü de görebiliyoruz ve geri görüş kameramız da burada yer alıyor. Bakalım bagajı nasıl? Gayet yeterli bir büyüklükte bagaj hacmi burada bizim karşımıza çıkıyor ve buradan arka kol dayamayı da görebiliyoruz. 410 litrelik bagaj hacmine sahip fakat arka koltukları ileri götürebildiğimiz için bagaj hacmi 520 litrelere kadar çıkıyor ve 520 litre neredeyse bir C SUV'un bagaj hacmi diyebilirim. Şimdi bagajı kapatalım. Arka tarafa doğru geldiğim zaman şunu ben Superb'in Lauren Clement paketinde gördüm. Yani lüks bir pakette gördüm, lüks bir araçta gördüm. Fakat bu araçta da var. Yapmaları gerçekten çok güzel olmuş.
Ya her araç keşke şunu yapsa, gerçekten çok güzel düşünülmüş. Arka tarafa doğru geldiğimiz zaman şurada gayet iyi bir genişlikte saklama gözü var. Arka koltuğa da bakalım. Şöyle arka koltuğa oturalım. Abi çok iyi. Çok zekice bir şey değil mi? Çok güzel, acayip beğendim. Yani zaten şu kol değmeyi kullanacaksanız ortada birisi oturmuyor ve direkt bu şekilde geliyor. Yani gördüğüm en mantıklı tasarımlardan birisi bence. Ve buradan rahatlıkla bagaja ulaşabilirsiniz. Yani çok mantıklı. Şimdi şöyle şöyle kapatalım. Burası bu şekilde, koltuklar gerçekten güzel. Oturalım bakalım rahat mı? Bu arada koltuklar da rahat. Şuradan şöyle göstereyim. İleri geri ayarı yapabiliyoruz. Şöyle. Daha da gidiyor. Yani bunu C SUV'larda görüyoruz ve bazı C SUV'larda göremiyoruz bile bu özelliği. Bu tarafa doğru geldiğimiz zaman cepler bizi karşılıyor, sağlı sollu. Şurada bir adet 12 voltluk giriş var. Şu şekilde göstereyim. Arka tasarım gayet güzel. Şurada ışıklandırmalar var. Şu şekilde sunroof camı da şu anda gözüme çarptı. B segmenti araçlarda şöyle küçücük bir sunroof görüyorken gördüğümüz sunroof'a bakar mısınız? Dev gibi bir sunroof var. Yani bu araç B segmenti mi C segmenti mi şu anda karar veremiyorum diyebilirim. Şimdi ön tarafa doğru geldiğimiz zaman arka cam kilidimiz, 4 cam kontrolümüz, sağ ayna, sol ayna kontrolünü de buradan gerçekleştirebiliyoruz. Buradaki gözler de gayet iyi derinlikte. Bu kısma doğru geldiğimiz zaman koltuk ısıtmalar burada yer alıyor. Seviyesini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Gerçekten ya güzel düşünülmüş. Bu araç hani ince düşünülmüş, güzel olmuş. Yani fazla orayı burayı kurcalamadan direkt bir şekilde aracı anlayabiliyorsunuz. Sırt ayarını buradan, koltuğun yükseklik, alçaklık ayarını buradan kontrol edebiliyorsunuz. İleri geri ayarını da buradan gerçekleştirebiliyoruz. Şöyle hemen içine oturduğum zaman iç olarak bu arada zengin duruyor. Böyle Amerikan arabalarının duruşunu da böyle biraz anımsatıyor diyebilirim. Klima menfezleri bence çok tatlı duruyor. Buraya doğru geldiğimiz zaman şerit takip gibi özellikleri buradan ayarlayabiliyoruz. Farın ne kadar yukarı ne kadar aşağı bakacağını buradan ayarlayabiliyoruz. Ondan sonra far ayarlarımızı, far kontrollerimizi buradan gerçekleştirebiliyoruz. Hız sabitlemeyi buradan gerçekleştiriyoruz. Direksiyon üzerinden de şarkı sesini arttırıp azaltabiliyoruz. Veyahut şuradaki ayarları gerçekleştirebiliyoruz. Sağ tarafta silecekleri ayarlamamız için her araçta bildiğimiz gibi bir çubuk var. Medya paneline geldiğimiz zaman gayet şık durmuş. Araçtan ayrı gibi gözükmüyor medya paneli. Araçta bir bütün olmuş diyebilirim. Klima menfezleri tekrardan söyleyeyim çok hoşuma gitti. Anahtarsız çalıştırma özelliği de bu araçta mevcut.
Ama bir şeyler kime sorsan herkes haklı. Herkes haklıysa peki kim haksız?
Şöyle sadece o şeyi açtım çünkü bu araçlar güç modunda olduğu için direkt kapatıyor. Fakat test sürüşü gibi imkanlarımız var. Yani fazla medya panelini falan açamıyorum şu anda. Yani ekonomik modda olduğu için aküleri. Showroom aracı olduğu için fazla gösteremiyorum burayı. Fakat test sürüşü imkanımız var. Test sürüşü sırasında size bu aracın ne kadar iyi bir sistemi olduğunu, göstergelerini veyahut diğer başka şeyleri gösterme şansım var. Onları istediğiniz takdirde test sürüşü yapma imkanımız var. Yorum kısmına yazmanız yeterli olur. Diğer ayarları buradan kontrol edebiliyoruz. Dörtlerimiz burada. Merkezi kilit sistemimiz burada yer alıyor. Alt tarafa doğru geldiğimiz zaman 12 voltluk bir soket var burada. Buradan sportif moda da alabiliyoruz. Viteslerimizi burada görebiliyoruz. Şu an mesela P'de bir geri çektiğimiz zaman R olacak. N'ye gelecek, D'ye gelecek. D'ye geldikten sonra sola doğru ittiğimiz zaman manuel olarak vitesi yükseltip düşürebiliriz. Şurada bir adet USB girişimiz var. Burası gerçekten güzel bir göz. Bu kısma doğru geldiğimiz zaman el frenimizi bu şekilde kontrol edebiliyoruz. İki adet içecek için gözümüz var. Şurada şöyle bir kol dayamamız var. Şunu da şöyle kaldırdığımız zaman şöyle bir göz var burada da. Yani tasarımsal olarak ben çok ince ince düşünülmüş bir araç. Çok güzel bir araç. Şurada şöyle bir tane daha göz var. Şöyle göstereyim. Şurayı da açalım. Torpidoda soğutma özelliği var. Torpido gözde. Bakar mısınız? Bayağı geniş torpido gözü yalnız. Şöyle göstereyim. Bayağı bayağı geniş torpido gözüne sahip bu araç. Yukarıdaki aydınlatmaları da buradan kontrol edebiliyoruz. Sunroof perdesini de elimizle kapatıp açmıyoruz. Sunroof perdesi ve camı ayrıyetten ikisi de elektrikli olarak buradan kontrol edilebiliyor. Yukarıdaki aydınlatmaları buradan açabiliyoruz. Şöyle. Şöyle aynaya da bakalım son olarak aynı. Bu şekilde yavaş yavaş bitişe geçelim. Araç çok şık bir araç ve çok ince düşünülmüş bir araç bence. Araç bu şekilde. Şuradaki malzemeler mesela yumuşak bu arada. Umarım yeterli bilgiyi düzgün bir şekilde size anlatabilmişimdir. Ekstra olarak şurada gördüğünüz üzere kör nokta uyarı sistemi de var. Tabi bu özellikleri aracı test ederken görmek daha güzel olur. Sizin açınızdan da benim açımdan da. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.